Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay bir tarifim var. Yine e, tığ işi bir projem var. Bandana yapıyoruz arkadaşlar. Saç bandı da deniyor biliyorsunuz. E, bir tane beyaz yaptım. Bir tane de bu renkten yapacağım. Daha belirgin olsun diye. Şöyle yumuş yumuş arkadaşlar. Çok güzel. Yine ipinizi güzel seçtiğiniz e, vakit e, projeniz de güzel olacaktır. Tabii ki evde kalmış iplerinizi değerlendirmek istedi, isterseniz de renkli renkli yapabilirsiniz. Ben tek renk yapacağım şimdi. Bir de gül kurusu rengini. Bir de e, meşhur BİM'den aldığımız ipler hep soruluyor. İşte başka ne yapılabilir? Şu iple ne yapılabilir? Ben çok çeşit ip alamamıştım arkadaşlar o gün. Aldıklarımla da zaten e, yavaş yavaş videoları çekiyorum. Bu iple e, birçok şey yapılabilir. Tam o böyle orta kalınlık, kalına yakın bir ip ama. E, çok güzel battaniyeler yapılabilir ama anlıyorum tek tük kaldığı için birer ikişer tane almışsınız haliyle. Gerçi bunlar paket işi satılıyordu. üç taneydi. Ama üç taneden bir battaniye çıkmaz mesela. Onun gibi böyle minik minik projelerle de değerlendirmek istedim ipleri. Bir tane bir ipten e, rahat iki buçuk, üç, üç tane çıkmayabilir belki ama iki tane çok rahat çıkar. E, belki üç bile çıkabilir. Tam şimdi e, yanlış bir bilgi vermeyeyim. Denemedim çünkü üç tane, iki, iki tane vesaire. Şimdi bu kolay yapımı yapımlı bandanaya geçmek istiyorum. İpim Tanja dedik, ören bayan. E, hafif kalın bir ip. Ben normalde bunu dört beş e, tığ, milim tığ ile örülebilen bir ip aslında. Ama ben yine böyle kalın, daha böyle e, yumuşak dokulu olsun diye yedi milim tığ kullanacağım arkadaşlar. Yani kendi e, inceliğin kalınlığından daha kalın bir tığ kullanıyorum. Şimdi şu ipimi alacağım. Şöyle ipi göstermek için buraya koymuştum. Gül kurusu rengiyle başlayacağım. Yapımı çok kolay. Sadece sık iğne tekniğiyle sadece şu kısımda bir e, numarası var. O da çok kolay. Şimdi düğüm olmuş, şurayı bir keseyim. Kulaklarınızı ısıtacak güzel, hoş bir bandana. İpimi, ilk ipimi çok fazla sıkmıyorum. Bunu da sayacağım çünkü. Zincir, zincir diye bir zincir kabul ediyorum bunu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Şu eşit olsun istiyorum. Evet, on üç yeterlidir.
on üç zincir çektim. Bu arada şunun uzunluğunu da göstermek istiyorum size. Şöyle eni on iki santim olmuş. Ben bu kalınlıkta istedim. Sizler daha kalın, daha farklı e, kalınlıkta ya da incelikte yapabilirsiniz. Benimki on üç zincir çektim. E, on iki santimde olmuş. on üç zincirimi çektim. Bir tanesini atlıyorum arkadaşlar. Bir diğerine batıp sık iğnemi yapıyorum. Sık iğne neydi? Üzerine almıyoruz, batıyoruz. İkisinden de direkt çekip çıkarıyoruz. Farklı bir modeli yok. Sadece sık iğnelerden oluşuyor. Söylediğim gibi sadece en son örüp bitirdiğimizde şu kısımda farklı aşaması var. Orayı da kolayca anlatıp bandamızı hazır bir hale getireceğiz. Şimdi hiç bilmeyenler adına yine sonda nasıl dönüyoruz onu göstereceğim. Birinci sırayı yaptım. Evet, eşit oldu. Birinci sırayı yaptım. Dediğim gibi bu zincir sayısı tamamen size kalmış. İstediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Bir tane zincir çektim ve çevirdim. Bakın şöyle dik tuttuğum vakit şu kısım ilk kısım. Şöyle tutarsam kafanız karışır, şuraya batarsınız. Aslında ilk kısım burası değil. Dik tuttuğum zaman ilk kısım burası. Normal sık iğnemi devam ediyorum. Bir kez daha dönüşü gösterip yine size santimini söyleyeceğim ne kadar örmeniz gerektiği, ama bu tabii ki sizin baş ölçünüzle alakalı. Deneyerek de yapabilirsiniz. Bir zincir çektim, çevirdim. Bunu böyle tutmuyorum kafam karışmasın diye, yoksa ilk diye şuraya batarım. Şöyle dik tuttum bakın. İlk nokta burası, bu kısma battım. Şimdi ben bu şekilde istediğim boyuta kadar öreceğim. Şimdi ben sayı veririm. Bunu yap, yani bunu ben bu arada kızım için yaptım. Kendim için değil, kızım için. Kızımın baş ölçüsüne göre. Ee, ama yani çok fazla değil, biraz büyük yaptığınızda, kızım e, altı yaşında. Biraz büyük yaptığınızda bence siz de kullanabilirsiniz. Ee, şimdi sayısını vereceğim kaç sıra yaptığımın, ama dediğim gibi sizler kendiniz için mi, küçük çocuklar için mi, yetişkinler için mi, kim kullanacak bilemediğim için sayı pek bir şey ifade etmeyecektir. İpinizin farklılığı da söz konusu olacaktır çünkü. O yüzden ben şimdi bu şekilde istediğim boyuta kadar geleceğim. Sonra birleşme kısmını göstereceğim.
Evet arkadaşlar, ben tam kırk santim ördüm. kırk santim, sayı olarak da kırk bir sıra. kırk bir sıra olmuş ve kırk santim olmuş. Yine şunun da şu kadar santimini söyleyeyim. Böyle tuttuğumuzda da bu yirmi santim oluyor. Dediğim gibi ben bu altı yaşındaki kızımı ördüm. Ee, bu da yine aynı boyutlarda olacak. Siz kendinizi örüyorsanız iki üç sıra, çünkü biraz da esneyecektir taktığınızda, tıpkı bereler gibi. iki üç sıra fazla örerek kendinize de yapabilirsiniz. Ya da deneyerek, dediğim gibi kullanacağınız iple de alakalı esneyen bir ip olabilir, esnemeyen ip olabilir. Ee, onun için kendiniz yine deneyerek ölçüsünü bulabilirsiniz. Şimdi istediğim uzunlukta ördüm dümdüz. Bakın atkı gibi. Şimdi buradan ipimi biraz şöyle kesiyorum. Ve hemen plastik iğnemi alıyorum. İpimi geçiriyorum. Buraya kadar bir şey yoktu. Hiç bilmeyenler için tabii ki anlatmış oldum. Şimdi şuradan tabii bir kere geçiriyorum ki ilmeğim kaçmasın. Bir zincir gibi atıyorum. Bağladım. Şimdi arkadaşlar şurayı da daha sonra uğraşmamak adına ben hemen temizlemek istiyorum. Kötü görünmesin diye. Sizler daha fazla devam edin ama kötü görünmesin. Şimdi arkadaşlar ikiye şöyle ikiye katlıyorum. Şuraları bırakmayın. Bunun püf noktası burası. Şimdi şöyle ikisinin bakın birbirine geçmiş bir şekilde. Tekrar gösteriyorum. İkiye katladık. Şöyle aralarına geçiriyorum. Ve şimdi her birini dikeceğim. Önce şuradan geçireceğim. Sonra şu aradaki kalan kısımdan ve şuradan çıkaracağım. Yani her birini atlamadan yapmanız gerekiyor. Biri atlamış olursa bakın sıradaki şurası. Sıradaki şurası. Şu ikinci bak aradaki kısımda atlamadan her birine bu şekilde ilmek geçiriyorum. Dikmiş oluyoruz.
Yani hiçbirinin ilmeğinin kaçmaması gerekiyor. Bütün olay orada çünkü. Yoksa boşluklar oluşur ve çirkin durur. Son kısımdayım. Son kısımda biraz zorluyor ama yine kaçırmamaya çalışın her birini. Bu kadar. Şimdi ipimi şöyle kolay düğüm atmak adına ben bu şekilde daha kolay yapıyorum. Biraz ince bir tığımı alıyorum. Şöyle zaten bunu çevireceğimiz için düğümümü atıyorum ve hızlıca şuralardan da geçiriyorum. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi çevireceğiz ve tıpkı aynısı beyaz gibi modelli bir bandanamız olacak. Hemen buradan da ipimi kesip temizliyorum. Bakın şimdi diktiğimiz yer burası. Ve çeviriyorum. Bakın modelimiz ortaya çıkıyor. Modelimiz bu, bu şekilde arkadaşlar. Dilediğiniz renkte rengarenk yapıp satabilirsiniz. Dilediğiniz gibi hediye verebilirsiniz. Yılbaşı yaklaşıyor. Çok güzel, basit, kolay hediyeler arasında olabilir örgü, el emeği. Kendiniz kullanabilirsiniz. Çocuğunuza, arkadaşınıza, eşe, dosta hediye edebilirsiniz. Bugünkü projemiz de buydu. Bir sonraki projelerde buluşmak dileğiyle arkadaşlar. Instagram hesabımdan da yazabilirsiniz. Dilediğiniz gibi oradan da sorular sorabilirsiniz. İstediğiniz şekilde yardımcı olmaya çalışırım. Yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki aşamada görüşmek üzere. Hoşça kalın.